Merhaba çocuklar. Hepinize günaydın. Bugün güne çok tatlı bir hikayeyle başlayacağız. Hazırsanız arkanıza yaslanın ve hikayemizi dinleyin. Hikayemizin adı Uykucu Ay. Güneş bütün uzayın kralıydı. Bütün yıldızlar ve gezegenler onu çok severlerdi. Güneşi sevdikleri için de her zaman görevlerini yerine getirirlerdi. Güneşten aldıkları ışıkları dünyaya ulaştırırlardı. Güneş de her zaman onlara güler yüzlü davranırdı. Ay dışında herkes görevini yapıyordu. Ay görevini yapmaması güneşin canını sıkıyordu. Ay vaktinde uyanmıyor, tembellik ediyordu. Bazı geceler sabaha kadar dünya karanlıklar içinde kalıyordu. Bu durum çocukları çok üzüyordu. Yine bir gece ay geç uyandı. Canı hiç ışık saçmak istemiyordu. Bulutlar saklambaç oynuyorlardı. Kıvrımlı bulut Ay'a "Sen de bizimle oynar mısın?" diye sordu. Ay uykulu uykulu "Olur" <gasps> dedi. Bulutlardan biri gözlerini kapatıp saymaya başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam, sağım solum sobe. Saklanmayan ebe dedi. Ay kocaman bir bulutun arkasına saklandı. Kimse ayı bulamadı. Kutup yıldızı ümitsizce aramaya devam etti. Sonunda ayı bir bulutun altında uyurken buldu. Hey! Ay kardeş! Uyan! Kral Güneş günlerdir seni arıyor, dedi. Ay yerinden sıçradı. <gasps> Hemen üstünü başını düzeltti.
İkisi beraber Kral Güneş'in yanına gittiler. Kral Güneş onları güler yüzle karşıladı. Her gece dünyayı aydınlatmanın zor bir iş olduğunu biliyorum diyerek söze başladı. Ama birinin bu işi yapması gerekiyor. Çocuklar her gece ayın çıkmasını bekliyorlar. Ay çıkınca büyükler onlara masalları anlatıyor. Senin görevini daha iyi yapmanı istiyorum. Bunun için bazı geceler sana izin vereceğim. Bir daha görevini aksatmayacağına söz verir misin? Dedi. Ay çok utandı. Çok önemli olduğunu unutmuştu. Kral Güneş'in kendisine çok kızdığını sanmıştı. Ama o kendisine iyi davranmıştı. Bir daha görevini aksatmamaya söz verdi. O günden sonra çocuklar ayı bazı geceler göremez oldular. Fakat görebildikleri gecelerde ayın daha parlak olduğunu fark ettiler. Evet çocuklar, hikayemiz burada sona erdi. Sizler de hep çalışkan birer çocuk olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.